Baldiyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz.
Doğrusu biraz heyecanlıyım.
Neden İbi?
Sarp kayalıkları çok merak ediyorum.
Devlerin gizli ülkesi.
Bak Tosi. Sanırım geldik.
Sarp kayalıklar. Olağanüstü.
Aa, çok yüksek. Beni buraya kadar çıkarttığına inanamıyorum.
Anahtarı bulmanın başka bir yolu yok. Tırmanmak zorundayız.
Peru Yanardağı'nda yaşadıklarımızı düşününce.
En azından şimdi kolay tırmanmamızı sağlayan aletlerimiz var.
Sana bir şey söyleyeyim mi Hoppa?
Söyle bakalım.
Şu andan itibaren korkmamaya karar verdim.
Ya, nasıl oldu bu?
Beni izle.
Ha?
Ay, ay,
Gel buraya.
ay, oo, az kalsın düşüyordum.
Biraz dikkat etsene. Bak, bir tünel.
Evet. Bence hemen girelim.
Burası çok karanlık.
<laughs> Ben çok akıllı bir vokiyim.
Yine yanında bir şey mi getirdin?
Evet. Hem de iki tane.
İyi, ver bakalım.
Bu tünelleri kim yapmış olabilir?
Bilmem. Yakında anlarız nasıl olsa. Hey, birileri burada kamp yapmış.
He? Küllerin sıcaklığına bakılırsa buradan ayrılalı çok olmamış.
Dedektiflik yapmayı bırak da yürümeye devam et.
He? Aa, bir gözlük.
<laughs> Yeni bir gözlüğüm oldu.
O eski gözlük ne işimize yarayacak? Hadi yürü.
Hoppa, biraz dinlenelim mi? Ay ışığında şarkı söyleriz.
Pumba, bir görevimiz var, unuttun mu?
Aa, tamam.
Ne güzel bir gece.
Biz hariç tüm Baldiyar uykuda.
Çok sessiz. Devlerden iz yok. Burada kimse yaşamıyor sanki.
Biraz dikkatli dinlersek belki uyuyan devlerin mide gurultularını duyabiliriz.
Aa! İşte devlerin mide gurultusu.
Bu başka bir şey İbi. Hemen gidelim buradan.
İyi fikir.
Koş İbi, koş!
Kurtulduk Tosi.
Patika bitti. Sanırım bu tünelden devam ede...
Biraz daha it kardeşim.
İtiyorum ama olmuyor işte.
Ha?
Burnum kaşınıyor. Kokuyu sen de alıyor musun?
Biri çiçek kokusuna benziyor ama değil. Çiçek gibi kokan bir baldiyarlı olabilir. <laughs>
Evet, çiçek kokan bir bal diyarlı.
Hı?
Öbürü zebra.
Hmm.
Zebra olabilir mi?
A.
Ya da baldiyar tavşanı.
No. O. A. <laughs>
Bence zebradan küçük, tavşandan büyük bir şey.
<laughs> Buldum. Bu bir tuk tuk kaplumbağası.
Ey, neredesiniz? Hadi ortaya çıkın.
Hmm.
Yukarıdayız.
Bağırmana gerek yok, seni duyabiliyoruz.
Yanımıza gelir misiniz?
Evet ama nasıl?
Aşağıdaki basamakları kullanın. Ama dikkatli olun.
Tamam, geliyoruz.
Hı, ah. Ah. Beni takip et İbi.
Doğru tahmin etmişiz.
Merhaba, ben İbi.
Ben de Tosi.
Benim adım Nop Nop. Bu da kardeşim Fom Fom.
Korkup kaçmadığınıza göre oldukça cesursunuz.
Neden kaçalım? Hiç korkunç görünmüyorsunuz.
Bence çok sevimlisiniz. <laughs> Siz oraya sıkıştınız mı?
Evet, 2 gündür buradayız.
Hiçbir şey yiyemedik.
O zaman önce size yiyecek bir şeyler bulalım. Ama nasıl?
Biraz yukarıda kırmızı meyveler olmalı.
Ha?
Görebiliyor musunuz?
Gördüm. Gidip onlardan toplayabiliriz.
Harika.
Hı?
Merak etmeyin, hemen döneriz.
Hop!
İşte geldik bile.
Sıra meyveleri aşağı taşımaya geldi. İbi,
<laughs> Çok eğlenceli.
Beni bekle. Oh, hop. <laughs> Hop. Harika bir buluş. <laughs>
Meyve çok iyi geldi. Teşekkür ederiz. Artık buradan çıkmak istiyorum.
Peki ama nasıl oldu da kapıya sıkıştınız?
İki gece önce mağaramızda mışıl mışıl uyuyorduk.
Ben sinek vızıltısına benzer bir ses duydum.
Benim de burnuma bir bal diyarlı kokusu gelmeye başladı. O bal diyarlı değerli dostumuz Tidebo'nun bize emanet ettiği anahtarı aldı.
Ha?
Peşinden koşarken kapıya sıkıştık.
Aa!
Ha?
Ah!
Ha?
Oh, oh!
Ah!
Demek Dodo bizden önce davrandı.
Siz onu tanıyor musunuz?
Kim olduğunu biliyoruz ama daha tanışmadık.
Ha? Dur bir dakika. Sen ünlü gezgin Tidebo'ya çok benziyorsun.
<laughs> Bildin Fom Fom. Tosi Tidebo'nun torunu.
Hatırladım. Tidebo bir gün senin pembe saçlı bir kızla anahtarı almaya geleceğini söylemişti.
Pembe saçlı kız da sensin öyleyse.
Daha önce hiçbir devle tanışmamıştım. Bu kadar büyük olduğunuzu bilmiyordum.
Biz gerçekten çok büyüğüz değil mi?
Evet, hem de çok. Bu durumda biz de çok küçük oluyoruz.
<laughs>
Ha?
<laughs> Şimdi ne yapacağız?
O yabancı mağaramıza izinsiz girdi. Anahtarı bizden aldığı için çok kızgınım.
Üzülmeyin. Dodo'yu yakalayabiliriz. Ama önce sizi buradan çıkaralım.
Evet ama nasıl?
Aşağı inerek işe başlayabiliriz. Hop.
<laughs> Aa, bu çok eğlenceli. <laughs>
Kayaları yerinden oynatmaya ne dersiniz? Uzun bir tahta ve bir kaya parçasıyla bu sorunu çözebiliriz.
Yani bir kaldıraç yapacağız. Harika bir fikir Tosi. Bak, burada bir sürü tahta var. Bir kaldıraç yaparak ihtiyacımız olan kuvveti azaltabiliriz. Hı?
Sanırım şu kayayı kullanabiliriz.
O halde yuvarlamama yardım et.
Çok bulanık gösteriyormuş.
At gitsin o zaman.
Olsun, böyle de takarım.
Nereye geldik biz?
Bilmiyorum. Geçtiğimiz her yer birbirine benziyor.
Kaybolduk galiba. Bu sefer de şu taraftan gidelim.
Oradan geçmiştik. Bu tarafa gidelim.
Oradan da geçmiştik. Şuradan devam edeceğiz. Hadi.
Hoppa! Ben vazgeçtim, geri döneceğim.
Pumba, ne diyorsun sen? Saatlerdir tünellerde dolaşıyoruz.
O zaman beni acele ettirme, tamam mı?
Tamam. Hı? Haklısın Pumba. Çok yavaş hareket etmeliyiz. Pumba, bana cimcik at.
Asıl sen bana at. Karşımızda gerçek devler duruyor.
O kadar uzun tünelleri kimin yaptığı belli oldu.
İbi ile Tosi de orada.
İbi, Tosi, orada ne yapıyorsunuz?
Aa, Vokiler.
Tam zamanında geldiler.
Hey, gelip bize yardım edin.
Hadi gidip devlerle tanışalım.
Tamam, geliyoruz.
Nerede bu gözlük? Ah, burada unuttuğumdan eminim. Benden sonra birileri daha gelmiş. İzlere bakılırsa oyunbaz vokiler olabilir.
Şimdi şuraya çıkıp tüm gücünüzle zıplayın, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hı? Şimdi.
Gelsene.
Ne gerek var canım? <laughs> Ha?
Heh, işte oldu.
Ha.
Hey, gözlüğüm.
Aa, Dodo.
Gözlüğümü geri ver.
Gözlük benim. Ayağımı bırak.
Pumba. Dostum.
Neler oluyor? O gözlük de neyin nesi?
Kayalıklarda bulmuştum.
O bulduğun gözlük Tidebo'nun gözlüğüymüş. Dodo da almak için geri dönmüş.
Olamaz. Ben bunu neden düşünmedim ki? Hadi gidiyoruz.
Hemen mi?
Ha?
Bir an önce peşine düşelim. Dodo'yu elimizden kaçıramayız.
Hoşçakalın sevimli devler.
Hoşçakalın. Bizi görmek için mutlaka yine gelin.
Hadi Pumba, biz de Pedalvan'a gidiyoruz.
Hiç gitmek istemiyorum.
Pumba! Hadi dedim.
Tamam tamam, geliyorum.
Bakın, güneş doğuyor.
Macera dolu bir gün başladı bile.
Baldiyar'da macera hiç bitmez Tosi. Hiç bitmez. <laughs>